Arkadaşlar merhaba. Buradaki takozumuz Ford C-Max 2013 1.6 dizel aracın motor takosu. Bu Ford Focus da olabilir. Motorlar aynı olduğu için takozlar da aynıdır. Şimdi bunun kilometreye bağlı yıpranma oluşuyor. Kilometre yükseldikçe yıpranıyor. Yıprandıkça ne yapıyor? Aracımız vibrasyon, titreşimli çalışmaya başlıyor. Vibrasyon oluyor araçta. Biz ne yapıyoruz? Bunun yerine bunu söküyoruz. Gidiyoruz yeni motor takosu alıyoruz. Yan sanayi taktığımız zaman işimizi görmüyor. Orijinal almaya kalksak bugün aşağı yukarı 7000 civarında motor takosu. Orijinal motor takosu. Daha da yükselebilir fiyat olarak. Şimdi bunun yerine bunlarda yapmamız gereken çok basit bir olay var bu motor takozlarında. Bu motor takozlarını söküp sonra şuradaki yerlerini görüyorsunuz. Şuradaki yerleri görüyorsunuz. Buradaki yerleri bunları geri katlayarak tabi bunu mengeneye sıkıştırıyorsunuz. Şunları geri katlayarak bunları açıyoruz. Bunları açtıktan sonra tek başıma çekiyorum videoyu, kusura bakmayın. Tam videoyu oturtamayabilirim. Şunu yerinden çıkarıyoruz. Bunu buradan çıkarıyoruz. Bunu buradan çıkardıktan sonra şu kısım boş kalıyor. Bu kısım boş kaldıktan sonra bakın bu zamanla buraya yük olarak biniyor, yaklaşıyor. Şurası da aynı şekilde. Bunları ne yapmamız gerekiyor? Buradan söktükten sonra şurayı, şu kısmı ya bir taş motoruyla veyahut da bir frezeye bağlayıp yaklaşık olarak 1-2 milim almamız gerekiyor. Aynı şekilde şu tarafta olabilir. 1-2 milim almamız gerekiyor. Bunları şurayı gördüğünüz kadarıyla 1-2 milim almamız gerekiyor. Bunu 1-2 milim aldıktan sonra eğer şu yanlarda da vuruntu oluyorsa bu yanları da alabiliriz. Ama %90 şu kısımlardan kaynaklanıyor. Şu kısımlardan kaynaklanıyor. Bunu yapmadan önce çekmeye aklıma gelmedi. O yüzden yaptıktan sonra taktım. Videoyu çekmek aklıma geldi. Bunu yaptıktan sonra şunu tekrardan yerine güzel bir şekilde taktığımız zaman yönlerini karıştırmayın. Bunu motorumuza tekrardan taktığımız zaman sorunumuz ortadan kalkıyor. Bu şekilde yaklaşık olarak bizde iki tane Ford var. C-Max, Focus. İkisine de yaptık. İkisinde de sorun çözüldü. İnşallah sizin sorunlarınız da çözülür. Hayırlı günler diliyorum.